Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine açılmış bir mezar odasına girdim. <coughs> Güzel bir odaymış arkadaşlar. Takalar mevcut. Her taka bir defin işlemini gösterir. Üstten havalandırması mevcut. İki tane. Biri giriş, biri havalandırma. Şu tarafta burada oyma işaretleri var. Şu tarafa bir çok fazla gitmiyor. Şu taraftan bir gidiş görünüyor yalnız arkadaşlar. Şuradan bir gidiş. Bir tünel var arkadaşlar da. Şu an için el fenerim yok. Girmeyeceğim. El fenerim olsa girerdim ama el fenerim yok arkadaşlar. Burası da dediğim gibi dipsiz bir yer. Çok uzun gidiyor büyük ihtimalle. Şimdi yukarı çıkıp e, bunun girişlerini göstereceğim arkadaşlar size. Çıkabilirsek tabii ki. Girmesi kolay oluyor böyle yerler ama çıkması zor oluyor. Şu şekilde. Şu şekilde havalandırmalar mevcut. Belli bir işareti de yok arkadaşlar. Burası böyle. Tekrar şurada bir odamız mevcut. Böyle açılmış kapanmış mı? Çok küçük bir işaret var üstünde. Şurada bir anahtar işareti var. Tam elimle gösterdiğim yerde. Birkaç tane oda işareti mevcut. Ve altı aynı şekilde bir taş atıp girelim.
Şu işaret güzel bir işaret yalnız. İlk defa gördüm böyle bir işaret. Evet, çok büyük değil gibi. İçine girmem lazım. Hayvandan korkuyorum. Oo, büyük bir yer. Oo. Evet, bu taraf büyük gidiyor. Bakın arkadaşlar, girişi görüyor musunuz? Hani bazı videolarda söylüyorum ya. Normalde bu kapaklar kapalı oluyor. Siz şu an açılmış halini görüyorsunuz diye. Bakın arkadaşlar. Mağaranın ağzını bu şekilde yığma taşlarla kapatmışlar. Bakın. Bahsettiğim olay bu. Ya biz sadece dolaşma amaçlı geldik. Video çekme amaçlı gelmediğim için ee, şey getirmedim, el feneri. Keşke getirseymişim. Güzel yerler varmış. Arkadaşlar ileride mezar odası var fakat hayvandan korktuğum için işin açığı girmek istemiyorum. İşin açığını konuşmak gerekirse burada da bir göz oda var. Şöyle. Çünkü el fenerim yok. Neyle karşılaşacağımı bilmediğim için girmeyeceğim arkadaşlar. Tabancam falan da yanımda değil. Allah göstermesin. Mağara giriş kapılarını gördünüz. İçeriden nasıl örüldüğünü. Şuradan da bir girişi mevcutmuş. Şuradan bir havalandırması mevcut.